Arkadaşlar merhaba. Elimde gördüğünüz gibi üç tane boş bardak var. Şimdi bu bardakları öyle bir şey yapacağım ki çok şaşıracaksınız. üç tane de topumuz var gördüğünüz gibi. Önce birinci bardağımı şöyle koyuyorum diğer topun üstüne. Bu topu da bu bardağın üstüne koyuyorum. Kapatıyorum. Kapatıyorum. Abra, kadabra. Bakın. <laughs> İki top buraya geldi. Şimdi devam ediyoruz. Bunu bu sefer buraya koyuyorum. Üstüne kapatıyorum. Bunu da kapatıyorum. Üç top da buraya geldi. Aa, bu nasıl oldu acaba? Evet arkadaşlar, şimdi bu numarayı nasıl yaptığımı göstereceğim. İşin sırrı neredeydi sizce? Elimizde herkesin evinde bulunabilecek üç tane kağıt bardak vardı. Değil mi? üç tane de topumuz vardı. Ama sizin gördüğünüz buydu tabii. Benim elimde aslında başka bir tane top vardı gizli. Şimdi bunu nasıl yapıyorum? Yani bu numara için bize dört tane top gerekiyor. Ben böyle küçük yumuşak parçalar buldum. Top diye kullanabileceğim. Ama siz evde bakın burada yaptım örnek olarak. Folyo kağıtla da yapabilirsiniz toplardan. Ama dediğim gibi böyle aynı boyutta dört tane top yapacaksınız. Üçünü seyirci görecek sadece. Dördüncüsünü hep saklayacaksınız. Numaranın sırrını gösteriyorum şimdi. Numara başlarken toplardan üç tanesi dışarıda, üç tane bardağımız burada. Bakın şöyle elimi şöyle tutuyorum. İçi görünmüyor. Ortadaki bardak. Şöyle diyorum, bakın elimde üç tane boş bardağım var diyorum. Aslında bir tanesi boş değil. Topu saklıyorum ve koyduğumda topu da içine bırakıyorum ortadaki bardağı. Sonra bunu da gösteriyorum aynı şekilde tutup. üç bardağımız, üç topumuz var diyoruz. Ve ortadaki ortadaki topun üstüne bu boş bardağımızı kapatıyormuş gibi yapsak da, pardon, aslında boş değil. Gördüğünüz gibi içinde yeşil top var. Kapatırken diğer topu göstermeden kapatıyoruz. Zaten içinde iki tane top olmuş oluyor. Bunu getiriyorum. Üstüne koyuyorum. Dikkat edin. Sonra diğerini getiriyorum, koyuyorum. Sonra diğer bardağı getiriyorum, koyuyorum. Sihirli numaralar, hareketler. Abrakadabra diyorum. Kaldırdığımda iki top aşağı geçmiş oluyor.
Burada bitmiyor numara. Devam ediyoruz. Yine bardağımı alıyorum üstteki. Ortadaki bardakta topumuz var hala. Onu yine göstermiyoruz. Yine bu iki topun üstüne bunu kapatıyorum. Hiç panik yapmayın. Hiç kimse görmez. Sonra bu topu alıp üstüne koyuyorum. Bardağı üstüne koyuyorum. Üçüncü bardağı üstüne koyuyorum. Abrakadabra. Topu kaldırdığımda, şey bardakları kaldırdığımda üç tane top aşağıda buluşmuş oluyor. Yani işin sırrı dördüncü topta hep bardağın içinde kalacak ve onu kimseye göstermeyeceksiniz. <laughs> Anlaşıldı. Şimdi bir daha yapıyorum. üç tane topumuz var. üç tane bardağımız var. Bu bardakların içinden bir tanesinde top var. Ortadaki bardağımıza topu koyuyoruz, saklıyoruz. Başlarken bakın diyorum, elimde üç tane boş bardak var diyorum. Sonra ortada içinde top olan bardağı ortadakine getiriyorum. Bunu bu bardağın üstüne, sonra diğer bardağa, diğer bardağa, hareketler, abrakadabra, top aşağı geçmiş oldu. Sonra tekrar devam ediyorum numaraya. Bunu açıyorum. Bunu getiriyorum. Yine kapatıyorum. Zaten üç tane top var. İçinde top vardı. Kapattık. Bunu getirdim, buraya koydum. Bunu buraya, bunu buraya. Abrakadabra. Bütün toplar aşağıda. Ve tabii ki bu şekilde bırakacaksınız. Asla dördüncü topu kimseye göstermeyeceksiniz. Bunu bol bol çalışın, prova yapın. Yine çok şaşırtıcı, çok güzel bir numara. Arkadaşlar merhaba. Elimde gördüğünüz gibi bir tane bardağım var. Boş bir bardak. Bir tane de iskambil kağıdım var. Maça az. Çok dikkat edin. Şimdi bu kağıdımı alıyorum. Boş bardağımın içine koyuyorum. Dikkat! Elimde boş bir tane mendilim var. Kırmızı bir mendil. Bardağıma kapatıyorum. Abra, kadabra. Hokus, pokus, hokus, pokus diyorum ve çekiyorum. Kağıdım neye dönüşmüş? Kara papaza. Aa, bu numara nasıl oldu acaba? Peki bu numarayı nasıl yaptık? Şimdi sırrını açıklıyorum. Öncelikle bir tane karta ihtiyacımız var. Siyah bir karta. Bir tane de kırmızı bir karta <laughs> ihtiyacımız var. Bir de kırmızı mendil. Çünkü kırmızı mendille kırmızı kağıda çevirmek için kırmızı bir karta ihtiyacımız var. Bir de bir plastik bardağa ihtiyacımız var. Bu plastik bardağın ortasında gördüğünüz gibi ayna işlevi gören bir metal var. Siz bunu bir aynadan da yaptırabilirsiniz çift taraflı ya da böyle parlak bir metalle de yapabilirsiniz. Annenize babanıza söyleyin, size bunu <laughs> ayarlarlar büyük ihtimal. Bardağın tam ortasına bakın, bardağa uyumlu olması gerekiyor. Bardağın tam ortasına bunu yerleştiriyorum.
Yani buradan bakınca arkası asla görünmüyor. Ben bu önceden kırmızı kağıdı şöyle arkasına koyuyorum. Bakın şu anda boş görünüyor değil mi bardağımız? Aslında arkada kırmızı papazımız, karo papazımız hazır bekliyor. Diyorum ki elimde bir tane bardağım var. Bir tane de maça asım var. Bir de kırmızı mendilim var. Getiriyorum. Ön tarafa, yani boş olan hazneye, gördüğünüz gibi boş olan hazneye, seyirciden tarafa maça asımı koydum. Sonra diyorum elimde bir tane mendilim var. Bakın hiçbir şey yok. Bu mendili getirip bardağın üstüne koyuyorum. Sonra hokus pokus, hokus pokus. Bardağı kaldırıyorum. Alttan tutup aslında e, diğer kağıdın bulunduğu tarafını çeviriyorum. Yani arkası bana dönük olan yeri ön tarafa getiriyorum. Sonra bardağın üstünden mendili çektiğimde kağıdımız değişmiş oluyor. Ve bunu da böyle çıkartıp seyirciye gösteriyorsunuz. Bardak da boş. Ve çok etkileyici bir numara değil mi? Yani sırrımız tamamen şu ortadaki parlak çift taraflı bardağa uyumlu metalle alakalı. Tam ortada duruyor ve iki tarafına da değişik kartları koyabiliyoruz. Bunu değişik versiyonlarda yapabilirsiniz. Mesela ikinci bir versiyon gösteriyorum. Şuraya kırmızı mendilimizi koyalım. Tamam. Kırmızı mendilimizi koyduk. Arka tarafta. Diyoruz ki arkadaşlar elimde bir tane kağıt var. Bir de boş bir bardağım var. Getiriyoruz. Kağıdımızı şuraya koyuyoruz. Tamam mı? Sonra alıyoruz. Abrakadabra. Abrakadabra. Sallıyoruz, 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 sallıyoruz. Sonra içinden mendili çıkartıyoruz. Kağıt mendile dönüşmüş oluyor. Bunu bu versiyonla da yapabilirsiniz. Kendiniz birçok versiyon da yaratabilirsiniz. Umarım numaramızı beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Arkadaşlar elimde bir tane param var. Tek bir bozuk para. İki tane de kağıt tabağım var. Gördüğünüz gibi. Şimdi paramın bir tanesini bu tabağa koyuyorum. Abra, kadabra, hokus, pokus. İki tane oldu. Şimdi böyle yapıyoruz. Hokus, pokus.
Bu sefer de üç tane oldu. <laughs> Acaba bu numara nasıl oldu? Hadi gelin öğrenelim. Arkadaşlar şimdi bu numarayı nasıl yaptığımı size açıklayacağım. Ee, öncelikle iki tane kağıt tabağa ihtiyacımız var. Üç tane elli kuruşla yaptım ben. Siz de üç tane elli kuruş ya da bir lira ile yapabilirsiniz. Bir makas, bir de beyaz kağıda ihtiyacımız var. Şimdi işin sırrı şurada. Tabakların altında benim daha önceden hazırladığım paranın içinde bulunacağı bir cep var. Görüyor musunuz? Böyle yaptığımda zaten o cepten para düşmüş oluyor. Şimdi bu cepleri nasıl hazırlayacağız onu göstereceğim size. Öncelikle paramızı şöyle koyuyoruz. Birazcık e, bol yapalım ki rahat düşsün. Şunu gördüğünüz gibi böyle kesiyorum ve tabağın arkasında şöyle ön tarafa biraz daha yakın bir yere yapıştıracağım. Şu e, üç tarafını yapıştırıyorum gördüğünüz gibi. Şöyle yapayım. Bir de şuraya yapıştıracağım. Evet, buraya da yapıştırdım. Şu ön tarafını yapıştırmadım. Buraya paramız girecek. Para böyle duracak. Yani başlarken şöyle duruyoruz. Sadece bir tane para var diyoruz. Buraya koyup bunu yaptığımızda zaten ikisi buraya düşüyor gördüğünüz gibi. Yani bunun bu tarafını yine aynısından bu tabağa da yapmamız gerekiyor. Nerede o? Heh. Tamam, neyse, bunun arkası böyleymiş. Önemli değil. Aynısından bir tane daha keseceğiz. Onu da şuraya yapıştıralım.
Yine üç taraf.
Yine üç tarafı yapıştıracağız. Bohça şeklinde yapıyoruz. Üç tarafı dolu, bir tarafı boş ki oradan para rahatlıkla düşebilsin. Evet. Bunu da yapıştırdım. Şurası boş. Bakın.
Yavaşça koy.
Şöyle parayı şuraya koydum.
Bu da böyle. İkisi sadece bir tarafları açık şekilde bantladım. Oyuna başlarken bu şekilde başlıyoruz çocuklar. Oyuna başlarken bu şekilde başlıyoruz. Bakın hiçbir şekilde para belli olmuyor arkasında. Zaten düşmez. Bir tane parayı alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Sonra böyle yapınca paramız... Ha, buraya para koymayı unutmuşuz. <laughs> Evet. Aldık. Hokus pokus. Para düştü. Daha sonra diğer taraftan da üçüncü parayı bu şekilde düşürebiliyoruz. Numara bu kadar. Yalnız bu numarayı hazırlık aşamasında kimseye göstermemeniz gerekiyor. E, kimseye çaktırmamanız gerekiyor altında bir bohça olduğunu hazırladığınızı. O yüzden son, son derece rahat davranın. Hiç panik yapmayın. Elimde iki tane tabak var. Bir tane de param var diyeceksiniz ve ondan sonra numarayı yapmaya başlayacaksınız. Bu numarayı dediğim gibi tek başınıza ayna karşısında bol bol tekrar ederseniz eliniz çok yatkın olur. Hiç panik yapmazsanız ve rahatlıkla sergileyebilirsiniz. Hadi bakalım, hoşunuza gittiyse bu numarayı da yaparsınız.